Hani soracağım ya sana.
Ana, ana ki. Efendim aman dikkat. Bunların sağı solu belli olmaz.
Merak etme, merak etme. Nasılsınız kardinal?
Sağlığınıza duacıyım Papa Hazretleri.
Teşekkür. Nasılsın oğlum? Adın ne senin?
Merhaba Papa Emice. Hoş geldin. Welcome to the Trabzon. Ben Temel. Bu arkadaşım İskender. Yok yanlış oldu. Bu arkadaşım Halis. Bu da İskender.
Kardinali neden kaçırdınız?
İş kazası. Biz aslında seni kaçıracaktık. Yanlışlıkla kardinali kaçırdık. Seni de şimdi sünnet ettirmemiz gerek.
Sonra da kaçırıp kardinali sünnet ettiniz.
Şey o Papa Efendi hani o iş kazasıydı yani aslında. Kardinale şey yaptık ama ya kusura bakma Kardinal Efendi ya.
Peki bu vazifeyi size kim verdi? Bütün bunlar yalnızca bir aşk için mi?
Ben Buğlem'i çok sevdiğim için bu işlere kalkıştık. Bu görevi de bize sevdiğim kızım babası verdi. Mustafa Emice verdi, Papa Emice.
Mustafa Emice dedi ki papayı kaçırıp Müslüman edip sünnet edeceksiniz. Böyle bir şart koydu yani. Ya Papa Efendi ya baba fakirlerin gönlünü daha ya kurban olayım sana hadi da.
Ben sizin kavuşmanızı sağlayacağım. Sen kızın evine misafir olarak gideceğimizi haber et hemen.
Papa Hazretleri sizi kavuşturacağını söylüyor.
Vallahi mi ya? Zaten Türkçe konuştuğunu anladık biz. Ver elini öpeyim Papa Emice.
Tanrı seni korusun.
Sıkıntı yok. Bize her yer Trabzon.
Bizde de hiç sıkıntı yok. Bize de her yer Vatikan.
<laughs> Vatikan değil Papa Emice. Trabzon, Trabzon.
E hadi öyle olsun canım.
Her yer bordo mavi. Her yer.
Her yer. Her yer. Bordo, mavi, la la lay lay lay.
Nereye? Abi silah. Komiserim.
La la lay.
Dışarıda dışarıda. Alayım abi silahımı. Oğlum ruhsatı var onun manyak.
Alın alın. Sen gelmiyorsun. İyi biz gittik.